Selamünaleyküm. Vous allez bien? Oui. Et moi aussi je vais bien. Bagi gel. Gel bakalım gel. Bak bak Bagi neler aldık bugün. Kuskus. Salça. Valla 4-5 tane burada yağ var. 6 mı yağ var? Süt.
Spagetti makarnası.
He. Çuvalla. Bayağı almıştık spagetti. Kaç bayağı kalmış değil mi? Kaç torba? 15 torba. Bak şimdi Bagi. Burada da tam 50 tane Kur'an-ı Kerim aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yapalım. Burada 4 yaşından 15 yaşına kadar galiba. Tabii şunlar daha büyük. Yani A'dan Z'ye aldık bakın. Şiirlerini de aldık. Üstlerini, altlarını, bak ayakkabılarını falan hepsini aldık. Ha, aç bakalım. Ouvre un peu s'il te plaît. Ha, il a tombé ça. Ha.
Sandal aldım. Sandal aldım.
He.